Bize ver arkadaşlar, ben Abdussamet. Bugün sizlerle beraber Eyes oynuyoruz arkadaşlar. Bugün yanımda kimler var? Hiç kimse yok. <laughs> Eyes oynayacağız. İsterseniz sizlere hiç bekletmeden başlayalım, önce başlayalım. Arkadaşlar korku oyunları bilgisayara yüklenmiyor. Yani normalde yükleniyor da hayvanat gibi para istiyorlar. O yüzden telefondan çekiyorum. Eyes'i de bir seri haline dönüştürmemi istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz yalnız. Tamam. Ha, burada hiçbir şey bulamadık şu anda. Hiçbir halt yok burada. Ha, ben bu oyunu bir keresinde oynamıştım. Şuradaki gözü alalım. Tamam. Aldık gözümüzü. Tamam lan. Allah Allah. Şurada arkadaşlar sesler gelebilir. Ama annem müzik mi ne dinliyor? Aç tamam, şuradaki gözü ver bana. Şuradaki göz. Gözü ver. Tamam, bunu da geçtik. Var mı burada başka bir yer açacağımız falan? Yok herhalde. Gidelim. Oyunda hiç gram bilmiyorum ha. Şu anda rastgele bir tane dünyaya attı beni, bilmiyorum. Dünyada yaratık nerede? Bilmiyorum. Oo tamam. Bu alt katta bu hıyar. Hıyar çocuğum. Alt katta mısın canim? Hemen şuradan uçalım. Nerede lan o? Şuradan hemen açalım. 4 20 tane mi ne para toplamamızı istiyor. Şunu da ver. Aha. Evet, karıncalar başlıyor. Yat şu yatağa, izleyelim bunu. Ha, bitti be dizi. Ha, şuradaki çekmeceyi açalım. Ya oğlum bu ne ya? Çentiye bak. Kıpırdatma şeyine bak ya. Oğlum ne biçim oyun bu? Kıpırdatma şeyi minnacık bir şey. Çikolata parçacıkları mı ne diyor anlamadım. Anlamak da istemiyorum. Nerede bu hıyar? Bu üst kata çık. Niye üst kata çıkıyorsun ya? Abi üst katta benim işim var. Sen niye üst kata çıkıyorsun? İnadına şimdi var ya üst kata çıkacağım senin. Hıyar. Dur bir dakika. Geliyor mu lan? Kaç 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 kaç. Geliyor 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 geliyor. Kaç kaç kaç. Ha. Dur bakalım. <gasps> Saçını gördüm. Burada ne var? Burada hiçbir halt yok. Buradaki çekmeceleri kapatalım ki bizim buraya girdiğimizi anlamasınlar. Buradaki çekmeceyi açmış mıyım? Ne? Açmışım. Bu hiçbir halt yok burada. Bu hıyar gitti. Gözüm de bitti ki ya. Nereye gitti şimdi? Abi ben ne bileyim senin nereye gittiğini şimdi. Yandık bittik, kül oldu bittik biz. Ne altı yapacağım ben? Bu kaç yazısı falan çıkarsa hap yuttuk demek. Şuradaki gözü al hemen. Neredeymiş bakalım hemen. Tamam, alt katlarda hıyar hıyar geziniyor bu. Tamam alt katta şu anda bizim bir işimiz var mı bilmiyorum. Ya altınları toplayıp ondan sonra zıkkımlanıp gideceğiz. Granny tekrardan çekmemi istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Korktum biraz o Granny'de. Ya işte ya geliyor oğlum, oradaki sopadan o araya nasıl sokuyor sopasını ya? Minnacık yere. Şuradan hemen geçelim. Nerede bu kapı? Aha bak, buraya saklamaya çalışmışlar. Benden kaçar mı? Benden kaçar mı? Yık tabii ki de. Burada kitap var.
Oh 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 oh. Ne diyor? Fazla not bir şey usandırır gibi bir şey dedi. Anlamadım lan. Fazla not toplaman gerekiyor. Lazım sana mı ne dedi herhalde. Hangi yerden gidelim? Neredesin lan? Abi her neredeyse var ya. Abi bu her neredeyse üst kata çıkıyor bu arada. Üst kata çıkıyor. Alt katta değil bu. Üst katta bu arada. Ben bu hıyardan aç burayı. Kapıyı açacak bir araca ihtiyacım var. Ayağın var ya lan orada bir... Ben o zaman orada bir koyardım oraya var ya. Kapı yamulur diyeyim ne. Şimdi bana göz lazım. Kardeşlerim aranızda göz nerede bilen var mı? Abi ben nereden gittim? O mu la o? Yık. Uç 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 uç. Ya gelse kaç yazısı çıkacak. Ben niye mal gibi arkama bakıp bakıp duruyorum? İşte korku ya. Korktuğunda insan böyle yapar. Abi arkadaşlar bu arada bir 2-3 gündür video gelmiyor. Niye? Ya şeydim. Ya işte o ikide bir unutup duruyordum. Eğer böyle daha çok videonun gelmesini istiyorsan. Abi şu sağlık kitini alacaksın, cebine sokacaksın. Bu hıyar gelip seni ısırdığında ya da ısırmaya çalıştığında yüzüne bir fırlatıvereceksin. Abi bizim karakterle ya bu korku oyunlarında bizim karakterle beceriksizin teki. Hıyarlar hiçbir şey yapamıyorlar. Bütün iş zaten oynayanlarda. Bütün korku oynayanlar da, bir de izleyenler de. Ya siz çok korkuyorsunuz mu bilmiyorum da ben şu anda yani korkudan altıma yapıyorum. Ya gerçek yapmıyorum da. Abi hiçbir şey çıkmıyor ya. Oğlum alt katta mı diğerleri acaba? Alt kata inmek istemiyorum ki. Aha buraya bakabiliyorum. Baksana. Yanlışlıkla koşmaya açtım. Kafama tüküreyim. Ana. Amer. Ne yapıyoruz lan? Kanka çevireceksin çevir. Allah geliyor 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 geliyor. Kaç. <coughs> Abi ben de salak gibi niye kapıyı açıyorum ya? Of of of. Son bir yer daha gireceğim. Arkadaşlar bir dakika videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar geldim şu anda. Video kaydı devam ediyor mu? Hiçbir zıkkım bilmiyorum. Evet devam ediyormuş. Geri en baştan başladık. İnşallah bu sefer alt kata ineceğim. Bu hıyar hep üst katlarda dolaşıyor. Ve hemen mutfağın oraya uçacağım. Bir buralardan hiçbir şey çıkmıyor. Bakmayacağım hiç. Varsa yoksa buralar. Bu büyük çekmecelerden çıkıyor. Diğer hıyarlardan hiçbir şey çıkmıyor. Al şunu. Aa, burada bir yer daha var. Aa, burada bir yer daha var. Zaten baktım mı ki ben buraya? Aa, testere bulduk abi. Güzel abi. Aa, testereyle yukarıdaki yeri açar mıyız lan acaba? Sadece bir araç deme. Bir araç dedi sadece. Eski bir küre.
Tamam hiçbir altıma yaramadı. Niye çevirdin lan o zaman? En azından bir şey falan çıkar diye çevirdiydim. Tamam buradan hemen uçar zi, kaçar zi. Şurayı açar zi. Buradan ya bir şey çıktı ya da çıkmadı. Umurumda mı? Değil. Nerede bu? Şimdi gözümü de boşuna harcayayım. Bir tane daha göz bulana kadar. Aha tamam harcayabiliriz şimdi. Nerede la? O üst kat. <gasps> Oğlum. O neydi la? Ben burada kısılı kaldım ama. Gider misin? Hadi lan. Aa harita var. Bir dakika bir dakika harita var. Oha harita var lan. Eskiden var mıydı ki bu? Hiç hatırlamıyorum ama bakalım bir. Çorba işareti ne demek? Bilmiyorum. Saat ne yap diyor. Biz şuradayız herhalde. Ya oğlum vallahi hiçbir şey atlamadım. Çorbayı niye gösteriyorsunuz ki? Daha demin herifin gördüğü saat buraydı herhalde. Ama buradan bak bir şey çıkmasın. Hadi bir şey çıkmadığını göreyim. Bak. Bak işte ben deyince oluyor oğlum. Şu gözü halt yarar belki bir halta yarar. Şu odadan çıktığımda bir gözü çarpacağım şuraya. Gözü ucu attığımda da işte hapı yutmayız. Hapı yutmayız bence. Bakayım bir. Tamam yardır üst kata. Testlerimiz vardı. Yardır üst kata. Şurayı aç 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 aç. Gider kan aç. Hiçbir halt çıkmadı herhalde. Yo çıkmış lan. A7 evet çıkmış çıkmış çıkmış. Aç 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 aç. Gelmesin bu hıyar. Hıyarto. Neredesin? Aç şu çekici lan. Aç çekiç ne ya? Ya benim Türkçe iyicene gitti. Oha. Aa kaç tane altın lan? İlla ki benim bunların üstüne tıklamam lazım değil mi? Hıyarto seni. Vallahi açtık. Ana. Kaçıyoruz evde. Abi evden kaçış yolunu buldum. Kaçıyoruz lan onu bitiriyoruz. Burası neresi lan? Abi dalga mı geçiyorsun ya? Ya ne alakası var oğlum? Burası ne alaka? Ya. İyi ki de ışınlamışsın. Alt kata zımbala hemen. Zımbala zımbala zımbala. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Göz al göz al göz al. Yağdır yağdır yağdır. Oradaki kutu sallanıyordu sanki, öyle bir hissiyat geldi içime. Koş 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 koş. Alamadım ya oradaki şeyi. Burada bir halt çıkar mı belki? Aha. Aha. Ben buraya hazır gelmişken ben bu hıyar nerede acaba? Dabanda. Şeyde işte neydi onun ismi? Tam bu burada değil işte ya. Siz onu anlayın da yeter o.
O ne lan? Abi ben hamam böceğinden tüylenirim buradan, kaç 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 kaç. Bu hıyar gelirse en azından arkamızdan kovalamasın bizi. Neredeyim ya? Neresi oğlum burası? Şunu al. Bu son elim bu arada, ölürsem bitireceğim oyunu. Yani kapatacağım videoyu. Al şu altını lan. O 2 saat şey bekliyor ya. Bak yerden altın al. 2 altın kaldı. Ölürsek o alırım aklını oyun. Üst kattaki altınları almaya gideceğiz. Haydi. Bu alt katta bu arada. Koşma özelliğimiz var en azından. Al şunu be. Ay göz. Lan benim olduğum yere geliyor bu hıyar. Neredesin ya? Kaç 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 kaç. Kaç geliyor. Kaç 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 kaç. Gir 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 gir. Tamam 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 tamam. Neden kork? Aha. Hadi gözünü yiyeyim. Hadi buradan bir şeyler çıksın hadi. Hadi bak. İkinci, üçüncü kata hiç çıkmayalım lan. Hiç çıkmayalım. Hadi gözünü seveyim ya. Abi. Abi bir tane dolabı kapattım da öbürü niye kapanıyor lan? Ben bu hıyar burada. Bunu ne bileyim ben. Nerede ki acaba bu? Dangalak. Dangalak ne demek acaba? Eskiden şey yapıyordu. Bizim kuzenler söylüyordu da. Hangi camışlığın içine girdin acaba? Henüz ayıramam daha fazla çantamı. Lan bir tane çanta eksik. Bir tane bir tane delirtme beni. Oğlum ilk ikinci oynayışımda bir de bir tane daha vardı. Onu da hiç yapamadıydık. İkinci oynayışımda bir insan ES'i bitirecek. O da benim. Burada bekleye bekleye var ya. Çiçek açacağız ha. Abi gözünü seveyim. Abi Allah rızası için bir kez altın abi. Abi Allah rızası için. Buradan bir şey çıksın hadi gözünü seveyim ya. Abi bir şey çıkıversin de beni uğraştırma gözünü seveyim. Bir şey çıksın buralardan var ya. Hiçbir şey çıkmıyor. İnadına değil mi? Hıyar. Bakamıyorum buraya. Fare zehri mi? Aa, şurada. Fare zehrini alabiliyor muyuz? Yok. Neredesin lan? Aa tamam tamam tamam. Aferin sana canim. En az kata inmiş hıyar. Burada hiçbir şey yok. Hadi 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 hadi. Oğlum hiçbir şey çıkmıyor lan.
Çıkışı bul ve kaç diyor. Lan kese bulduk bir tane. Lan gözüm yok ki. Abi ölürse kapı yuttuk demek bu arada. Koşma hızım var en azından. Bak göz var bir tane burada. Şu gözü al hemen geri kaç buraya. Gözü alalım. Tamam tamam, yağdır abisi. Yağdır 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 aşağı kata. Aşağı kata kaç. Hızlı koş lan biraz. Bitirdim. Bitirdim. Finali falan atlama. Dur. Oyunu bitirdim lan. Oyunu bitirdim. Bu kadar işte. Ama Granny'yi bitiremem herhalde. Neyse. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer beğendiyseniz bol like, bol abone ve zil tuşuna basmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Görüşürüz. Bay bay.